Evet arkadaşlar, soru çözümleriyle devam ediyoruz. Artık cebirselin sonuna doğru geliyoruz. Şimdi arkadaşlar ifadesinin tam kare bir özdeşlik olduğuna göre demiş. Tam kare iki tane sorumuz var. Bununla tam kare özdeşliklerle alakalı. 4a kare eksi üçgen çarpı a artı 49 arkadaşlar. Şimdi ben şunu söylemiştim. Tam kare özdeşlik neydi arkadaşlar? İki taneydi. X artı y'nin karesi artı x kare artı 2xy birinci ile ikinci çarpımı katı ikincinin karesi ya da x eksi y'nin karesi x kare eksi 2xy artı y kare. Şimdi arkadaşlar ortayı verdiği için bu gelebilecek değerler. Mesela burası artı 7 olursa, burası da 2a'nın karesi olursa bunda bunun çarpımının iki katı. Ne yapar? 14a çarpı 2 28a. Buranın 28a olabilmesi için üçgenin yerine eksi 28 gelebilir. Diğerini arkadaşlar şu şekilde yapalım. Diğeri 4a kare eksi üçgen çarpı a artı 49. Sonuçta eksi 7'nin karesi de 49. Artı 7'nin karesi de 49 arkadaşlar. Eksi 7. Buradan eksi 7'nin burası da 2a'nın katı. Bunda bunun çarpımı arkadaşlar eksi 14a çarpı 2'den eksi 28a arkadaşlar. Buranın eksi 28 olabilmesi için burada üçgenin artı 28. Yani üçgen ya eksi 28 değerini alacak ya da artı 28 değerini arkadaşlar. Şimdi ifadesi tam kare olduğuna göre tam kare demek arkadaşlar x kare eksi 10x artı kare. Baştaki ve sondaki terim bir şeylerin karesi olmalı. Şimdi bu x'in karesi, bu neyin karesi olduğu belli değil. Ama bununla bunu çarpıp iki katını aldığımda soru işareti x çarptığımda arkadaşlar ne olması lazımmış? Eksi 10x. O zaman bunun yerine gelecek olan ifade nedir arkadaşlar? Eksi 2 katı, pardon şöyle 2 katı. O zaman soru işaretinin yerine ne gelmeli? Eksi 5. O zaman burası eksi 5'in karesi artı 25 arkadaşlar. Şimdi gelelim şu tarz sorulara. Bunları daha önce de ifade etmiştik ama mesela düşünün sorularda arkadaşlar değer vermiş. Gidip bunu yerine yazacağız. Şimdi bunu yerine yazarsak yazalım. 12'nin karesi eksi 30 çarpı 12 artı 9. Bu çok uzun bir işlem arkadaşlar. Bakın kareli ifade var mı? Cebirsel ifadelerden faydalanacağız. O zaman burası 5x'in karesi, burası da eksi 3'ün. Aslında burası 5x eksi 3'ün neyi arkadaşlar? Karesi. O zaman pratik olarak x gördüğüm yere 12 yazarım. 5 çarpı 12 eksi 3 3'ün karesi. Burası arkadaşlar 60 eksi 3'ün karesi. Buradan ne çıkar? 57'nin karesi arkadaşlar. Şıklarda büyük ihtimal 57'nin karesini göreceğiz. Çünkü büyük bir değer.
Burada hani tam kare olduğunu nereden anlıyor? Bunda bunu çarp eksi 15x. İki katını alırsan arkadaşlar eksi 30x olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar iki tane terimli var. İki terimli. X kare eksi y kare. Bak iki terimli gördünüz mü? Ve sayısal kullan. Sayılı x ve y'nin yerine sayı kullanmış arkadaşlar. Kareleri ve aradaki işlemi çıkarma. O zaman burası 7 tam 10'da 4 artı 2 tam 10'da 6 çarpı 7 tam 10'da 4 eksi 2 tam 10'da 6 arkadaşlar. Bu şuranın eşitini buluyorum. Şimdi bunda bunu toplayınca kaç yapar? 10. Bundan bunu çıkartınca 7 tam 10'da 4'ten 2 tam 10'da 6'yı arkadaşlar şurada çıkartalım. 14'ten 6 çıktı. 8. Burada kaldı 6. 4,8 arkadaşlar. O zaman burası 4 tam 10'da 8 miymiş? Eşittir arkadaşlar. Nedir? 5 çarpı x'e. Şimdi bunda bunu çarparsak sonuç kaç çıkar? 48 çarpı 5x. Her iki tarafı 5'e bölersek arkadaşlar, her iki tarafı 5'e bölersek x 48 bölü 5. Şıklarda bu olabilir ya da ondalıklı olabilir arkadaşlar. 96 bölü 10'dan 9 tam 10'da 6 olarak da bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi şuna gelelim. Eş karelerle oluşturmuş yukarıdaki şeklin, yukarıda değil yandaki şeklin arkadaşlar, alanı buymuş. Birim kare olduğuna göre şeklin çevre uzunluğu. Şimdi arkadaşlar bakın eş kare, burada kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki şu verilen ifade 5'e bölünen bir sayı olmalı. Zaten buraya baktığımda tam kare bir özdeşlik ya da iki kare farkı özdeşliği sağlamıyor arkadaşlar. Burada yapacağım işlem nedir? Hepsi bir 5 parantezini alabilirim. Hepsinde 5 var. Burası 4x kare eksi 12x artı arkadaşlar 9. Şimdi burayı birazcık daha düzenleyecek olursam 5 çarpı burası aslında 2x eksi 3'ün karesi. 2x eksi 3'ün neyi arkadaşlar? Karesi. Şimdi bunun tamamı arkadaşlar bu alan şurası şunun tamamını alalım. Bir tanesinin buradan hep birer tane kare olduğu için bu bir tane karenin alanını bulmak için, çünkü bir kenar uzunluğunu bulayım ki şu çevre uzunluklarını ne yapayım arkadaşlar? Şu çevre uzunluklarını bulmuş olayım. Şimdi o zaman ben bunu ne yapacağım? 5 çarpı 2x eksi 3'ün karesini 5'e böleceğim. Çünkü neden? 5 tane var. O zaman bir tanesinin alanı 2x eksi 3'ün karesi. Bir tanesinin alanı 2x eksi 3 ise demek ki bu kenar uzunlukları 2x eksi 3, 2x eksi 3'müş bu kenar uzunlukları. Şimdi arkadaşlar burada çevreyi bulalım. İlk önce bu tarz sorularda, çevre sorularında tam olan kısımlarını bir el atalım. Tam olan kısımlarına el atalım. Şimdi kaç tane tam var? Yani tam dediğim 2x eksi 3 şeklinde. 1, 2 arkadaşlar.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 çarpı ne var arkadaşlar? 2x eksi 3. Şimdi benim bulmadığım nere var? Şura var arkadaşlar. Şura var. Şurası var ve burası var. Şimdi bu uzunluklara da bakınca arkadaşlar toplam aslında nedir diye şöyle bulabiliriz. Biraz mantık yürüteceğiz. Mesela şuraya dikkat ederseniz şu uzunluk, şu uzunluk 2 tane 2 tane 2x eksi 3. Şu uzunluk 2 tane 2 eksi 3. Bir tanesi burada, gördünüz mü? O zaman şununla şunun toplamına da ne kalır arkadaşlar? 2x eksi 3 kalır. Aynı mantığı burada da yapalım arkadaşlar. Bakın şu uçla şu ucun arasındaki mesafe 2 tane 2x eksi 3. Şurası da 2x eksi 3 değil mi? O zaman 2 taneden bir tane çıkarsak bir tane 2x eksi 3 kalır. O zaman toplamda 1, 1 de burada geldi. Topladığımda arkadaşlar 12, 10, 11, 12 tane ne var? 2x eksi 3 var. O zaman bunu böyle çarparsam arkadaşlar 24x eksi kaç arkadaşlar? 36 olmuş olur. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz örneklerimizle. Şimdi arkadaşlar bakın yukarıdaki işlem oyununda köşelerde yer alan cebirsel ifade komşu iki dikdörtgende yer alan cebirsel ifadelerin çarpımına eşittir. Diyor ki dikdörtgende yer alan cebirsel ifadelerin çarpımı. Yani şunu bulmak için bununla bunu çarpacağım. Bununla bunu çarpacağım. Bununla bunu. Bununla da bunu çarpınca bu. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. Demek ki bunlar arkadaşlar şununla şunu çarpıyorsam, şununla bununla bunu çarp bunu buluyorsam, bununla bunu çarpıp buluyorsam şu ikisinin ortak çarpanı olmalı. Şimdi bakın arkadaşlar ortak çarpanları ne var? İkisinde de olan. Burada şunu şöyle yapalım. Burası zaten 2x'e 3. Burası arkadaşlar nedir? 2x eksi 3 çarpı 2x artı 3. Bir eksilisi bir artılısı. Şimdi burayı da arkadaşlar 2x parantezini alacak olursam burada ne kalır? X kalır. 2x kalır. Burada ne kalır? Artı 3. He, bak görüyor musunuz? 2x artı 3, 2x artı 3. O zaman bu kutuda olması gereken sayı neymiş? 2x artı 3'müş. O zaman bu kutularda 2x artı 3 ise şuradaki diğer çarpan burada 2x eksi 3 olacak arkadaşlar. O zaman burası 2x artı 3 buradaysa burası 2x olmalı ki bununla bunun çarpımı burayı verecek. Bununla bunun çarpımı da burayı verecek. Şuradaki şunun ikisine ait olduğu için şurası ortakları aldım. Şimdi gelelim şuna. Burada 2x olduğuna göre bir defa bunu 2x parantezine alacağım belli. O zaman burası x eksi 4 oldu mu arkadaşlar?
2x parantezini aldım. Burada x kaldı. Burada da eksi 4 değil de eksi 2 olacak. 2x kare eksi 4. Şimdi 2x burada ise buraya ne kaldı arkadaşlar? Buraya şöyle yazalım. Buraya x eksi 2. Bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımı burayı vermeli. O zaman burayı bulmak için de bununla bunun çarpımı. Yani benim aradığım cevap x eksi 2 ile 2x eksi 3'ün çarpımı. Bunu nasıl yapıyorduk? Dağıtıyorduk arkadaşlar. 2x kare eksi 3x. Bununla bunu çarptım. Eksi 4x artı 6. Biraz düzenleyelim. Eksi 7x artı 6. Cevabımız bu arkadaşlar. Şimdi gelelim şu sorumuza. Arkadaşlar <clears throat> bu soruda da olduğuna göre demiş. Bir eşitlik vermiş. A kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada cebirsel özdeşlikler falan yok. Burada ortak çarpan parantez var. Mesela ben burada ikisinde de ortak olan ne? İlk aklıma gelen bu olmalı. A kare eksi 4b eşittir kaç arkadaşlar? 144. Şimdi a kare eksi 4b burası değil mi arkadaşlar? Bak bunun yerine kaç yazabiliyormuşum? 24. Aslında burası a çarpı 24 eşittir 144'müş. O zaman her iki tarafı 24'e bölecek olursak arkadaşlar 24'ler birbirini götürdü. A buradan ne çıkar? 6 kere 4 24. Cevap kaçmış? A 6'ymış. Şimdi gelelim şu soruya. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda her satır ve sütunda yer alan cebirsel ifadelerin çarpımı satır ve sütunları ok ile gösteriyor. Yani ne demek istiyorum? Ben basit bir şeyle anlatayım. Şöyle üçlü. Mesela 2, 3, 4, 4 kere 3, 12, 12 çarpı 2, 24. Mesela burası 1, 5, 7, 7 kere 5, 35, 35 çarpı 1, 35. Buraya yazdıklarını bu şekilde arkadaşlar çarpımlarını buraya yazıyormuş. Bunlar cebirsel yalnız. Diyor ki 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 aşağı aşağı. Diyor ki x büyük olduğuna göre her hücrede arkadaşlar yer alan cebirsel ifade pozitif bir reel sayı olduğuna göre soru işaretiyle gösteren yere hangi cebirsel ifade? Yani arkadaşlar ilk önce biz bunları çarpanlarına ayırmamız lazım. İlk önce ortak çarpan. Çünkü çarpım da mesela 24 ya. 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpanlarını bulursak buraya yazacağız. O zaman çarpanları bulmak için de ne yapıyoruz? İlk önce ortak çarpan parantezine bakıyoruz. Arkadaşlar x kare artı 6x artı 4. Arkadaşlar bu ifade 3 çarpı x artı 2'nin karesi. Burada yanlış mı oldu? 3 parantezini alsak 3 parantezini aldık. Burası 4 olacakmış. Karesi. O zaman burası 3 çarpı x artı 2 çarpı x artı 2. Yani buraya Bir yere 3 gelecekmiş. Bir yere x artı 2. Diğer yere de x artı 2. Şimdi diğerine bakalım. Diğerinin ortak çarpanı. Buraya x parantezini aldık arkadaşlar. Burada x kare eksi 4x artı 4. Burada arkadaşlar x çarpı x eksi 2'nin karesi var. Burası x çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 2. Bunu bulduk. Şimdi gelelim şuna. Buraya 2x parantezini aldım arkadaşlar. Burası x artı 2. Bak buradan şimdi buradan keseceğin arkadaşlar bakın x artı 2 olacağı belli. Çünkü neden? Şuradan da x artı 2 buradan. O zaman burası ne olacak? X artı 2. Bakın kesin bunu yazdık. O zaman buraya 2 çarpı x, buraya bir yere 2, bir yere de x gelecek. Bakalım nereye gelecek. Şimdi buraya 9 parantezini aldım. X eksi 2 arkadaşlar. 9'u mesela buraya 1, 2, 3. Burada 2 tane gözüküyor. 9 3 çarpı 3 kullanabilirim. Buraya x parantezini aldım arkadaşlar. X kare eksi 4. X kare eksi 4'ü ben x çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde yazabilirim. Şimdi gelelim bunları yerleştirmeye arkadaşlar. Şimdi bakın şurayla şunun kesimi ortak çarpanı var demektir. O zaman bunda ikisinde de ortak olan x'ler var. Gördünüz mü? O zaman buraya ne gelecek? X. Buraya x gelecekse x ile x artı 2'yi yerleştirdim. Buraya gelmesi gereken nedir arkadaşlar? 2'dir. O zaman şimdi gelelim şuna arkadaşlar. Buraya x artı 2'yi yerleştirdim. Benim elimde bir tane x artı 2 gitti. Bir tane 3 kaldı. Bakın arkadaşlar bunun içerisinde 3 yok mu? Burada da 3 var. 9. O zaman 9 aslında 3 çarpı 3 çarpı x eksi 2. 3'ü buraya yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar x eksi 2 var. X eksi 2 neyin içinde var? Şunun içinde var. O zaman burası x eksi 2 olmalı. O zaman x eksi 2 ise burası kaç olmalı arkadaşlar? 3 olmalı. Şimdi gelelim x çarpı x eksi 2. O zaman x eksi 2 1, 2, 3 tane şunu yaptım. Bunu kullandım. O zaman buna muhakkak x eksi 2. Burası x artı 2 3. X artı 2 3. O zaman bir tane x artı 2 burada olmalı arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bakın x eksi 2 x artı 2 x eksi 2 x artı 2. Buraya ne kaldı geriye? X. O zaman benim aramış olduğum soru işareti olan sayı şuradaki 2, 3 ve x'in çarpımı. 2, 3 ve arkadaşlar x'in çarpımı ne yapar? 6x yapar. Şimdi gelelim arkadaşlar şu soruya. Uzunlukları verilen şekil 1 ve şekil 2'deki dikdörtgen iki tane iki farklı büyüklükte. El işi kağıtları gösterilen şekiller iki eş parçaya arkadaşlar ne yapıyormuş? Ayrılıyormuş. Şekil 3'teki gibi bir ay sonra bunları birleştirmişler arkadaşlar. Şeklin ortasında kalan şuranın arkadaşlar alanını soruyor. Veren cebirsel ifade nedir? Şimdi bakın arkadaşlar bu tarz sorularda kesimle ve yapıştırma nerenin nereye eşit olduğunu iyi bilmek lazım. Bakın arkadaşlar şurası ne?
Gördünüz mü? B birim. Burası ne arkadaşlar? A artı 2B. Burası da A artı 2B. Şöyle bunları böyle çizeyim. Burası ne arkadaşım? B mi? Şimdi ben şu parçayı bulacağım. Bir de şu parçayı. Bunu da renkleriyle göstereyim. Şimdi şu yeşilleri bulacağım. Şöyle içten yapayım yeşili. Şu şekilde. Bakın arkadaşım. Şimdi şuradan şuraya nedir? Kalem değiştireyim. Buradan buraya ne arkadaşım? Buradan buraya. Bak. Uzun kenar değil mi? A. Burası A. O zaman şu B'yi çıkartırsam burası ne olur? A eksi B. Benim aradığım şeklin şu kenarı A eksi B oldu arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, buranın tamamı A artı 2B değil mi? A artı 2B. Şurası da B değil mi? Bakın. Burası da B. O zaman burası A artı 2B ise A artı 2B'den B'yi çıkartırsam burası kalmaz mı? O zaman buraya da ne kaldı arkadaşlar? A artı B. Şimdi iki tane kısa kenarla uzun kenarın çarpımı A artı B ile A eksi B'yi çarpıyoruz. Bakın arkadaşlar, 1 artı aynı ifadenin 1 artılısı 1 eksilisi olursa 2 kare farkı oluyordu. Yani tam kare özdeşlik olmamış oluyordu. Cevap C. Şimdi arkadaşlar sorumuza bakalım. Bir masa varmış. Masa örtüsünün arkadaşlar yüzeyi. Bu masanın yüzeyi arkadaşlar. Ben şöyle yapalım. Normal masa bu. Yüzeyi. X birim, X birim, X birim, X birim arkadaşlar. Diyor ki bir kenarı x santimetre olan yandaki kare şeklindeki masanın her bir kenarından y santim. Yani şuralardan aşağı sarkıyormuş arkadaşlar. Şöyle aşağı arka taraftan da sarkıyor. O zaman görsel şu olacak. Ben şöyle çizeyim. Y birim böyle gitti. Y birim, Y birim, Y birim arkadaşlar. Görseli şu oldu. Şimdi buralar Y, Y. Buralar X. O zaman buralar X artı 2Y şeklinde olur. Yani masa örtüsünün bir kenarı neymiş arkadaşlar? Masa örtüsünün bir kenarı X artı X artı 2Y arkadaşlar. Ön yüzü mavi arkadaşlar. Arka yüzü beyaz olan, yani şöyle düşünün. Ön yüz mavi, alt yüz arkadaşlar beyaz olan masa örtüsü şekil 1'deki gibi ölçüleri katlandıktan sonra şekildeki, yani bunu masayı şöyle kesiyor. Şu şekilde görselde ben şöyle şöyle kesiyor, kesiyor ve bakın arkadaşlar arka taraf şimdi şöyle yapalım. Burası beyaz ya. Şöyle dönüp katladığında iki defa alan kaybı oluyor. Yani şundan iki defa olmuş oluyor. Bundan da iki defa, bundan da, bundan da iki defa alan kaybı var. Şimdi biz şuna bakalım. Şuranın tamamı x artı 2y değil mi? O zaman şu uzunluklar x. Şu uzunluklar x. Çünkü buranın tamamı x artı 2y. Burası 2y ise burası x olur. O zaman şunun alanı nedir arkadaşlar?
Şimdi masa örtüsünden iki parça kaybolacak arkadaşlar. Bir, şurası gidecek. İki, bir de katlandığı için gidecek. Diyor ki mavi bölge. Şurası mavi bölge arkadaşlar. Tüm alan nedir? Bu masa örtüsünün tüm alanı x artı 2y'nin parantez karesidir arkadaşlar. X kare artı birinci ile ikinci çarpımı 2 katı 4xy arkadaşlar, 4xy artı 4y kare. Yani asıl alan x kare artı 4xy artı 4y kare. Bu soruların ince yeri iki defa alan kaybının olması. Bakın arkadaşlar, 1. Burası mavi bölge değil miydi? Burası mavi bölge olduğu için bir de şu şekilde katlandığı için ben şöyle görseli şöyle yapayım. Bakın bu mavi, tüm mavi bölgeden bir şurası gitti. İkincisi de arkadaşlar arka tarafı beyaz geldiği için mavi bölgeden beyazdı. Yani bir katlamada şundan iki defa alan eksiltecek. O zaman bunun bir tanesinin alanı nedir? Arkadaşlar bir tanesinin alanı x çarpı 2y bölü 2. Dik üçgen olduğu için dik kenarlar. O zaman burası xy oldu mu arkadaşlar? Bu bir tane. O zaman her köşeden aynı şekilde 2, aynı şekilde arkadaşlar 4, aynı şekilde 6, 8. Yani şundan 8 defa eksilmiş olacak. O zaman 8 defa olacaksa arkadaşlar her yerden 2, 2, 2, 2 azalacak olursa 2, 4, 6, 8. 8 çarpı xy ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Normalde bir tane beyaz geliyor gibi ama beyazı böyle döndürdüğüm için bir de arka tarafında yani şöyle şuradan da maviyi kapatıyor. Mavi buradan da azalmış oluyor arkadaşlar. O zaman tüm alandan yani x kare artı 4x y artı 4y kareden arkadaşlar eksi 8xy'yi çıkartacağım. Şimdi bunlara yapacak bir şey yok ama şu 4xy eksi 8xy arkadaşlar x kare eksi 4xy artı 4y kareyi vermiş olacak cevap bize arkadaşlar. Cevap bu.